Merhaba oğlaklar, yükselen burcu oğlak burcu olanlar. Evet, şimdi sizlerin de yirmi otuz Haziran arasındaki spiritüel kartlarla yorumlarınızı yapmak üzere karşınızda bulunuyorum. Çok uzun bir e, tabii ki çok uzun bir cümle oldu ama başardım, söyledim. Şimdi bu yirmisi ile otuzu arasında e, yirmi dört e, Haziran Yengeç Burcu yeni ayımız var. Onun da videosunu Neslihan Şirin YouTube kanalına bakabilirsiniz. yirmi dört Haziran Yengeç Burcu yeni ayı yazarsanız çıkar. Bunun yanı sıra tabii ki şimdi haftalık bu on günlük videolarınızı da atıyorum. Merak etmeyiniz, aşk ilişki videoları geliyor. Herkes onu soruyor. <laughs> Aşk ilişki bizim milletimiz gerçekten yani aşk olsun da hani para olmasa bile önemli değil. Yani yeter ki aşk olsun. Aşk nasıl gidecek? <laughs> Ama unutmayın ki çalışmamız gerekiyor. Para olmazsa aşklar da çabucak bitiyor. Yani söylemek istemiyorum ama gerçekten öyle oluyor. Evet, şimdi bu videonun altında ben bu arada oğlakların açıyorum kartlarını. Bu videonun altında açıklama kısmında e, tabii ki bütün bir kart daha açalım. Bütün e, sosyal medya hesaplarım var. E, şöyle ki bana özel olarak ulaşmak isterseniz nes nokta denizyildiz et gmail nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Özel açılımlar isterseniz kişiye özel. E, sosyal medya hesaplarıma da yazabilirsiniz. Ben bakıyorum efendim. Muhakkak ki e, tabii ki hepsine cevap veremesem de videoları izleyiniz. Bu videoları zaten sizlere ulaşmak için e, çekiyorum. E, onun sonrasında Neslihan Sirine Instagram hesabım, Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfası. Bunları da beğeni yaparsanız ya da beni takipte kalırsanız her gün bakın spiritüel kartlar size ne mesaj veriyor oradan paylaşıyorum. Bir şeyler elde edebilirsiniz. Benden haberdar olursunuz. Ben de sizden haberdar olabilirim. Bakın oğlakların kartı şeytan. Evet, şimdi e, ben de bir oğlak olarak bu kartın anlamını e, hala çözemedim. Şimdi bakın bir e, tarot okuyucusuyum ama şeytan kartı en zor yorumlanan karttır. Şimdi oğlaklar şeytan mıdır? Hayır tabii ki. Allah muhafaza, öyle bir şey yoktur. Çok da inançlı insanlarız. E, burada tuzaklara maruz kalabiliriz. Hakkımızda tuzaklar kurulabilir. Çok naif, e, zarif ve de çabuk kırılgan, e, yıldızı düşük insanlarız oğlaklar olarak. E, herkese de inandığımız için maalesef kendimiz gibi bilmememiz gerektiğini e, anlatır. Aldatmalara gelebiliriz. Yeri gelir biraz intikamcıdır, kincidir. Yani olumsuz yönlerini de zaten anlattım. Oğlakların özellikleri videosuna bakabilirsiniz. E, oğlakların uyumunu atıyorum şimdi, yüklüyorum. Onlar da e, arada kaynadı. Çünkü çok fazla videolar üst üste bayrama kadar yüklemek istedim. Evet, burada şeytan kartı.
Tuzaklara geldiğinizin dikkat ediniz. Bakın ortamda var. Yani sizle alakalı ya da düşüncelerinizde var. Birileri çalışıyor. Bakın birileri çalışıyor. Siz yüzleşmek istiyorsunuz durumdan. Belki haberdarsınız, değilsiniz, onu bilemiyorum. Ee, en yakın insana bile güvenmeyiniz diyorum efendim. Ee, bunun sonrasında yakın geçmişte bir kutlama yapmışsınız. Böyle kendi çapınızda kutlamalar olmuş. İnsanlar arasına girmişsiniz yirmi üçü yirmi dördü gibi. Bakın on günlüğü yorumluyorum. İşinize gücünüze devam edeceksiniz. Çalışacaksınız. Biraz para bunalımları var. Sizin olaya bakış açınız yirmi beşi gibi yirmi altı gibi böyle bir ödemeler olacak. E, parayla alakalı. Onun sonrasında canlılık istiyorsunuz. Bakın oğlakların derdi hep canlılık. Kendileri de kıpır kıpır. Kendileri de böyle tepişken insanlar oldukları için enerji dolu. Toprak grubunun enerjiliği diyorum ben onlara. Biraz böyle hareket istiyorsunuz, canlılık istiyorsunuz ama yani kendiniz yaratacaksınız. Karamsar düşünmeyeceksiniz. Olumlu düşünmenin gücüyle değil, inancın gücüyle başaracaksınız. Kendinize kendiniz inanıyor musunuz? Önce bunu sorun. İnanacaksınız ve yapacaksınız. Bakın oğlaklar karamsar. Bu sizin maddi, manevi, özellikle de manevi bunalımınızı gösteriyor. Hani şöyle diyorum ben oğlaklara, bir tavan, bir taban. Yani bardağın yarısı dolu yarısı boş olayı. İşte hep biz boş tarafını görebiliriz bazen. Tabii ben artık yay burcu olduğum için oğlak ve yükseleni oğlakları anlatıyorum şu anda. Ee, Güneş burcunun benim oğlak ve e, biliyorum huylarını. O yüzden kendimi karamsar yapmamaya çalışıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Olumlama ve duaların gücüyle ayakta kalabiliriz. Satürn geriliyor yay burcunda. Onun sonrasında Satürn bize hep dersler verir. Ne zaman sevinsek hop durun bakalım. Siz hemen öyle çabuk sevinemezsiniz. Size ben e, bir hoşluk, bir zarafet bir şey verdim diyor evren. Karşılığında biraz zor, zor. Sizin için hayat zor. Evren diyor ki sizin için hayat zor olacak. Zorluklar da veriyorum çünkü Satürn öğretmen gezegen sizin tepenizde. Hemen öyle kolay e, sevinemezsiniz. Parayla alakalı dedik ama bakın geleceğiniz çok parlakmış. Bakın işte teklif de geliyor. Sizler güzel insanlarsınız, e, gösterişli insanlarsınız. Tabii ki teklif geliyor. E, geleceğe çok parlak bakıyorsunuz ve bunun yanı sıra gayet güzel e, bir gönül alma var. Yani burada bakın bir kısmet, bir teklif, iş olabilir bu. Ben iş gibi hissettim. E, kupanın içinde çok güzel size böyle sunuyorlar efendim. Kısmet kupanın içinde de balık var. Bakın oğlaklara da evlilik, evlilik diyelim. Evet, o evlilik gelsin oğlaklarımıza da. Hemen sizlerin Neptün sizi yanıltmasın. Bakın Neptün e, karamsarlık da yapabilir. Şu an gerilemede, Satürn gerilemede ve Plüton gerilemede. Yani gerilemelerle geçen bir kış, e, bir e, sene geçiriyoruz bu yıl. Hemen melek kartlarını Güven duymak çok önemli. Bir kere de çok şeyi başarma kabiliyetiniz var. Yaratıcı tutkularınızı takip edin. Bakın yaratıcı tutkular var. Bir şeyler yapabilirsiniz. Yani hayatınızda karamsar olmayın. Hep çıkış yolu vardır, unutmayın. Hani gece oluyor ya, biliyoruz ki e, evrenin matematiği bu. E, sabah olacak. Onun için sizler, sizler de şöyle düşünün, bizler şöyle düşünelim. Karanlık, karanlık bir günün illaki sabahı olur. Lütfen karamsarlığa kapılmayınız. Hiçbir konuda, hele aşk konusunda çok karartır kendini oğlaklar. Bunu biliyorum. Sakın sakın karartmayın efendim. Etrafınıza bakınız. Yani biraz şöyle farklı enerjileri de kendinize çekiniz. Evet. Şimdi rastladığım her varlığın içindeki öğretmeni algılıyorum, tanıyorum, kabul ediyorum. Bakın size birileri bir şey öğretecek. Hayat derslerinizi almaya devam ediyorsunuz. Rastladığınız bir varlık, hayvan olur, insan olur, bir börtü böcek olur. Size böyle bir hayat dersi verebilir. Ondan bir şey çıkartabilirsiniz. Bir de çok değişken kafadayız. Hani öncü burç ama çok değişken kafalar oluyor. Karar veremiyorsunuz hiçbir şey için. Onun için de kararlarımı en doğru şekilde veriyorum şeklinde bir olumlama yapın. İçimdeki öğretmeni ya da evrenin varlığını kabul ediyorum ve öğretmenliğini kabul ediyorum. Satürn kendi gezegenimiz çıktı. Size bir de torpil yapayım mı? Evet, kendi e, burcuma torpil yapıyorum. E, Satürn, seni seviyorum ve senin koyduğun kısıtlama engelleri kolaylıkla aşıyorum. Bu oğlaklara has değil. Çünkü yayda ilerliyor. Satürn bütün burçlara öğretmenlik yaptığı için ama en çok da oğlaklara, bütün burçlar söyleyebilir, e, oğlaklar da söyleyebilir. Hatta oğlaklar diline pelesenk etse iyi olur. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.